24 Aralık 1898 Glasgow Rangers'tan rekor galibiyet. İskoçya Ligi'nde Glasgow Rangers tarihi bir galibiyetle Hibernian'ı 10-0 yendi. Bu skor aynı zamanda Hibernian'ın en farklı yenilgisi olarak da tarihe geçti. Karşılaşma Rangers'ın sezon başından beri oynadığı 15. maçtı ve Rangers ilk 14 maçını kazanmıştı. Rangers elde ettiği bu rekor galibiyeti aldığında ligde liderken rakibi hemen arkasında ikinci sıradaydı. Rangers sezon sonu da mutlu sona ulaşarak İskoçya Lig tarihindeki ikinci şampiyonluğunu elde edecekti. 24 Aralık 1978 Milli futbolcu Yıldıray Baştürk doğdu. Şampiyonlar Ligi'nde final oynayan ilk Türk futbolcu kimdir diye bir soru sorulduğunda birçok futbolsever bunun cevabını bilemeyebilir. Fakat Yıldıray Baştürk cevabını verdiğinizde bir dönem oynadığı futbolla Bundesliga'yı kasıp kavuran 1.68 boyundaki bu kıvrak ve teknik orta saha oyuncusunu her futbolsever hatırlayacaktır. 24 Aralık 1978 tarihinde gurbetçi bir ailenin oğlu olarak Almanya'nın Herne şehrinde doğan Yıldıray Baştürk, Wattenscheid Kulübü'nün altyapısında futbola başladı ve 1996 yılında A takıma yükseldi. 1997 yılında Bochum'a transfer olan Yıldıray, burada 10 numara pozisyonunda oynadığı yaratıcı futbolla kendini gösterdi ve 2001 yılında Bayer Leverkusen'e transfer oldu. En verimli yıllarını bu kulüpte geçiren Yıldıray, 2001-2002 sezonunda Bayer Leverkusen'le Şampiyonlar Ligi finalinde forma giydi. Karşılaşmayı rakip Real Madrid 2-1 kazandı. Fakat Yıldıray, Şampiyonlar Ligi finalinde oynayan ilk Türk olarak tarihe geçti. Leverkusen'de 3 sezon forma giyen Yıldıray Baştürk, daha sonra 3'er sezon Hertha Berlin ve Stuttgart'ta oynadı. A milli takımımızın formasını da 49 kez terleten Yıldıray, rakip ağlara 2 de gol gönderdi. Ayrıca milli takımımızın 2002 Dünya Kupası ve 2003 Konfederasyon Kupası üçüncülüklerinde de forma giyen ve bu başarılarda büyük payı olan Yıldıray, aktif futbolculuk kariyerine 32 yaşında İngiltere'nin Blackburn Rovers takımında son verdi.